Ceyda Beyza Feyza Kardeşler YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir video karşınızda. Bugün niye böyle giyindiğimizi az çok anlamışsınızdır arkadaşlar. Bugün 23 Nisan. Tüm çocukların ilk önce 23 Nisan'ı kutluyorum ve Atatürk'e de bize bu bayramı verdiği için gönülden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar annem ve babam buraya içeriye hediyeler hazırlamış. Biz de o hediyeleri bulmaya çalışacağız. Hadi girelim. Vay be! Ne güzel. Çok güzel.
Balonlarla oynayabilirsiniz. Sizin için yaptık bunları.
Burada tam tamına kaç tane balon var? Evet.
100 tane kırmızı balon var.
Çok güzel ya. Çok güzel. Bak bu balon yere düşmeyecek. Hadi Beyza tut. Hadi. Abla tut.
Evet, şimdi sizlere bir sürprizim daha var.
Neymiş o?
Bu balonların içerisine 2 20'lik, 2 10'luk sakladık.
Wow.
Elimde gördüğünüz iğnelerle balonları patlatacaksınız.
Hemen hemen hemen.
Bir dakika. Önce balonların hepsini yere indirin, şu koltukların üzerindekileri falan.
Ay, ortaya mı toplayalım?
Evet, ortaya doğru toplayın.
Evet, tamam. Arkadaşlar bu çok iyi olacak. Evet.
Ve parayı bulan kazanır.
O para bizim mi olacak yoksa size mi vereceğiz?
Sizin olacak tabii ki de. 23 Nisan hediyemiz.
Zaten bunların hepsi bize bir hediye.
Evet.
23 Nisan'da ben çok eğleneyim hemen.
Yalnız Feyza korkabilir balonların patlamasından.
Biraz yavaş bak.
Onu önce ben kucağıma alayım, korkmasın. Bana getirin onu.
Ben vereyim. Gel bakalım ablacığım. Bu arada arkadaşlar biz yorumları açmaya çalışıyoruz. Açıldı mı tam olarak bilmiyoruz ama.
Ben kırmızı alıyorum.
Eğer açıldıysa oraya Siz de yorumlarınızı bekliyorum.
Hadi iğnelerinizi alın şimdi.
Ben iğnemi aldım kırmızı. Ben de yeşil.
Bir dakika, ben başlayın dediğim zaman başlayın. 2 20'lik 2 10'luk duydunuz değil mi beni?
Çok merak. Duyduk duyduk, çok
Evet.
Patlatırken bakın kaybetmeyin, sonra araya karışmasın paralar.
korkuyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Acele etmeyin. Önce bir tane patlatın bakalım Feyza korkacak mı ona. <laughs> Korktu mu?
Korkuyorum.
<laughs>
Çok güzel. Çok güzelmiş.
Hey da.
Hadi o zaman başlıyoruz gençler.
Tamam. Bir dakika, şu kamerayı şuraya sabitleyelim bir dakika. Eyvah. <laughs> Durmayacak. Tamam.
Evet. 3, 2, 1 deyince başlıyoruz, tamam mı gençler?
Beyza'ya dikkat edin, korkmasın.
Tamam. 3, 2, 1.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, çocuğa bakın.
10 lira buldum arkadaşlar, inanamıyorum.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Çocuğa bakın. Bir dakika, bir dakika.
20 lira buldum, 20 lira. Ay. Ne ya? 20 lira buldum. Ben buldum. Aha, 20 lira buldum ya. Paralar bitti sanırım. Değil mi?
Toplar, balonlar bitti mi?
Balonlar bitti. Aynen, balonlar bitti. Ben tam tamına benim 30 liram var.
Kaç param var?
Benim 10.
Yandı bura.
Hepiniz buldunuz mu?
Evet.
20 lira.
Aferin size.
En çok para bende var arkadaşlar.
Hadi kendinizi alkışlayın.
Ben gerçekten şu an kendimi alkışlıyorum.
<laughs>
Sizi de tebrik ediyorum.
Ne oldu Baturay?
Yandı.
Patlatmaktan mı? Aa. <laughs>
En çok parayı ben kazandım. O yüzden bir para bize patlatacağım ben.
Tamam. Peki şimdi ne yapıyoruz?
Aa, şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Benim Beyza çok büyük bir sürprizim var. Gerçekten ona ablası olarak çok büyük bir sürprizim var. Ben onu getirirken siz de biraz bize konuşun. Yaşasın!
23 Nisan'la ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Baturay, şiir okumak ister misin?
Yok.
Beyza sen? İstemez misin?
Getirdim işte. Çok güzel. Arkadaşlar bunun içinde Beyza ne olduğunu bilmiyor.
Ceyda.
Ben ona bunu 23 Nisan hediyesi olarak vereceğim.
Ama şimdi açmıyoruz onu. Onu bir gün.
Arkadaşlar bunu başka bir videomuzda açacağız. Beyza biraz daha bekle.
Gerekecek.
Evet.
Ama bunu başka bir videoda açacağız. Bunu biz Beyza'ya göstermeyeceğiz. Açmıyoruz. Açmıyoruz.
Beyza ne olduğunu tahmin et kızım.
Hayır bakma bakma. Gözüküyor.
3 tane tahmin hakkım var.
Evet.
Ceyda sen de bana kulağıma söyle.
Bir tanesi oyuncak, bir tane bahçemize ev. Sen konuş.
Ne oyuncağı mesela?
Oo! Oo!
Gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel Beyza.
Gelin bakalım.
Hı.
Beğendiniz mi bu oyunu?
Bence güzel.
Bence ben de çok eğlendim.
Heykel de güzel.
Tekrar yapalım mı balon patlatma?
Evet
Abone
Güzel miydi?
arkadaşlar.
olun.
Bu videoya
Yalnız burayı kim toplayacak? <laughs>
sen.
Sen.
Arkadaşlar eğer bu videoya bol like böyle 100 falan like gelirse ikincisini çekebiliriz.
Gelirse
Evet.
Arkadaşlar.
like.
Gençler bir daha gelin bakalım. Like istiyoruz değil mi gençler?
Like.
Like istiyoruz.
Like.
Bu arada arkadaşlar Baturalp'in kanalına da abone olursanız çok sevinirim.
Like. Baturalp'in Dünyası.
Evet çok güzel bir kanal var ama daha oyun videosu yok.
Daha video çekmedik.
Ama gerçekten çok güzel video çekecek çünkü oyun videoları falan olacak arkadaşlar.
Evet.
Yani Baturalp'in kanalına abone olabilirsiniz.
Evet.
Zaten bizim kanalımıza abone olmuşsunuzdur ama olmayanlar varsa da abone olsun. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bir de bir sonraki video nasıl bir video çekelim?
Like.
Yoruma yazsınlar.
Evet arkadaşlar
Yorumu kapalı ama.
Açıldı açıldı.
yorumları biz açtık. Biz açtık. Evet. Bu video bu kadardı. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
23 Nisan'ını kutluyoruz.
Evet.
Hepinizi 23 Nisan'ı kutluyoruz ve Atatürk'e de bize bu bayramı verdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Akşam 9'da İstiklal Marşı okumaya
Evet.
Evet.
balkonlara davet ediyoruz.
Saat 9'da.
Evet.
Evet, saat 9'da.
Hepinizi davet ediyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Like.
Gençler.